Birçok transfer şüpheyle bakılan transferdi. İşte az önce Nevzat da saydı. Aboubakar'ından Rosier, Ghezzal ve tabii ki Josef de nasıl katkı vereceği merak edilen oyunculardı ama hepsi de yönetimi yüzünü güldürüyor ama Josef tabii ki biraz daha ön plana çıkıyor galiba Selahattin Kınalı.
Galatasaray'ın bulamadığı huzur Beşiktaş'ta var. Tabii bunun hem başkanın hem de Sergen Hoca'nın katkısı büyük bunda. Mesela Josef gelirken hepimiz ne dedik? İşte Arap coğrafyasından geliyor. Orada idman yok, antrenman yok. Hazır değildir diye. O kuşku herkeste vardı. Oradan gelen her oyuncu için vardı ama Josef bizi yanılttı. Ama bu yanıltış da başka bir yanıltışın nedeni olabilir. Şimdi Josef çok ağır bir oyuncu. Şimdi Türkiye'de futbol çok ağır oynandığı için defolar ortaya çıkmıyor ağır oyuncuların. Bir hızlı bir takımla oynadığın zaman Josef, Atiba, Beşiktaş orta sahası defoları hemen ortaya çıkar. Şu ana kadar Beşiktaş bütün oyunları hücumdaki zenginliğini avantaja dönüştürerek domine ettiği için defoları da ortaya çıkmıyor. Çünkü top sende zaten, sürekli hücum ediyorsun. Çok az kontra yiyorsun.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'deki performansına yakın, hatta belki onun üzerine çıkan bir performans sergiliyor olması Josef'in yanıltmamalı kimseyi ama tabii şunu biliyorum yani Sergen Hoca'yı yanıltmaz zaten yani. Her şeyin farkındadır o. Biraz daha beklemek lazım böyle hani çok iyi geldi, çok iyi katkılar yapıyor, uzun vadeli diyebilmek için. Yani bir maçta bir gol ya da üç maçta iyi oyun Beşiktaş'ta kalıcı yapmaz hiçbir oyuncuyu.
Senin yorumun nedir Nevzat?
Ben Souza çok faydalı ama genel olarak yani Beşiktaş'ta bireysel olarak değil de Beşiktaş takımının takım olarak performansında gözle evet.
Saha parselasyonu filan Sergen o tarafları çok iyi.
İşte burada hoca etkisi vardır. Yani bireysellikten ziyade bir takım oyunu görüyorsunuz. Bugün Souza var, yarın Atiba olur. Ertesi gün bir başkası olur. Larin, işte Aboubakar ki Aboubakar %50'siyle bu Aboubakar izliyoruz. Ben Beşiktaş'ın burada bir teknik direktör takımı olduğunu düşünüyorum. Yani bu takım Sergen Yalçın'ın yarattığı, meydana getirdiği bir ekip diye düşünüyorum. Burada da Souza rolünü son derece iyi bir şekilde yerine getiriyor. Etkili bir oyuncu. Sezon başında Galatasaray tarafından da düşünülebilir miydi? Ki sadece sezon başı değil, geçen sezon ortasında da, geçen sezonda ismi geçtiğinde transfer edilmedi. Şimdi Souza'nın transfer edilmemesi sanki böyle Fatih Terim'le ilişkilendiriliyor şeyini görüyorum. Bu tarz yorumlar okuyorum. Bu Fatih Terim meselesi değil. O günde Souza ismi gündeme geldiğinde çok net biliyorum ki Galatasaray, hani taraftar ya, taraftar sosyal medyadan Souza'yı nasıl alırsınız diye linç etti.
Ben de tanığıyım, evet.
Taraftar linç etti.
Yani bu Fatih Hoca'lık bir durum değil. O taraftar da niye istemiyor Souza'yı? Çünkü Fenerbahçe formasıyla işte sergilediği bir takım hareketler, tavırlar, davranışlardan dolayı. Yani olayı biraz hani Galatasaray tarafı da var Souza'nın. O yüzden öyle bir durumu anlatma ihtiyacı hissettim. Beşiktaş'ın ama bu iyi takım, kolej takımı görüntüsündeki Beşiktaş'ın bir iki dokunuşa ihtiyacı olduğunu da düşünüyorum. Çünkü her takım, işte Fenerbahçe bu kadar çok geniş kadrosu olmasına rağmen hala transfer yapıyor.
Fenerbahçe hala toparlayamadı diyoruz. Aynı puandasın. Toparlarsa ne olacak?
Hala transfer yapıyor Fenerbahçe.
Ha.
Ve Beşiktaş artık şampiyonlukta ciddi bir rakip haline geldi. Bu Fenerbahçe-Beşiktaş ilişkilerine umarım yansımaz. Çünkü bir şekilde şampiyonlukta bir rekabetin, bir yarışın içerisine girince otomatikman kendinize hedef olarak onu seçiyorsunuz ve tamamen konuşmalarınızda, söylemlerinizde orayı hedef gösteriyorsunuz. Bir süre çünkü bunun sinyalini yani siz yapmazsınız ama
Beşiktaş'ın penaltıları irdelensin diye bir şey duyabiliriz mesela.
sizi savunan ya da size sempati duyan bir yorumcu, gazeteci bunu ekranda dile getirerek o algıyı yaratabilir. Beşiktaş'ın buna
Kiralık gazeteciler diyoruz onlara.
gazeteci ya da başka bir şey yani ama gazeteci de denmez gerçi ama bu şeye hazırlıklı olalım.
Peki.
Yani eğer biz hep son yıllarda Fenerbahçe Beşiktaş yakınlaşması ki keşke bütün kulüpler yakınlaşsa. Bakalım yarışta nasıl oluyor?
Peki.
O şeyi de merak ediyorum.
Şimdi derbiden moralli çıkan bir Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Yarın da Fatih Karagümrük'le karşılaşacak. Selahattin Kınalı, nedir yorumunuz?
Maç şeydi değil mi?
Deplasmanda.
Hangi statta yani? Olimpiyatta mı?
Olimpiyatta.
Başakşehir stadında mı yoksa Esenyurt'ta mı?
Karagümrük
Evet.
Karagümrük.
olimpiyatta işte.
Olimpiyatta mı?
Yine de bir netleştirelim, arkadaşlarımıza soralım.
Yok yok net yani net.
Net mi?
Hayır hayır olimpiyatta.
Bir deplasman, ne olursa olsun Beşiktaş için kağıt üzerinde de olsa bir deplasman.
Evet, olimpiyat.
Karagümrük de mücadele eden hani böyle şey İsveç Belçika takımı karışımı bir şey, ortalama bir İsveç, ortalama bir Belçika takımının karışımı gibi bir futbolları var.
Biraz İtalyan takımı şeyi de var abi.
Yaratıcılığa da birazcık prim tanıyan oyuncuları var. Biglia gibi oyuna akıl koyacak adamları var.
Endao. Endao yaratıcılık konusunda en iyisi Endao.
Mücadeleleri de hiç eksik değil. Fizik güçleri de iyi. İyi de İtalyan bir kalecileri var.
Viviano.
Evet, stoperleri iyi. Yani benim için Sivas'ta Fenerbahçe'nin yaşayacağını Karagümrük'te Beşiktaş'ta yaşarsa sürpriz olmaz.
Zor maç diyorsunuz yani.
Karagümrük Beşiktaş böyle biraz da iç içe kulüplerdir biliyorsun ama onlar hiçbir zaman o dostluğu saha içine taşıma yanlışına düşmemişlerdir.
Peki. Bir cümle de senden alayım Nevzat hemen maçla ilgili.
Ben sıkıntılı bir maç olarak görüyorum. Beşiktaş için biraz problem yaşayabileceği bir maç olabilir. Bu Karagümrük'ün de iyi takım olmasından tabii kaynaklanır. Olimpiyat stadında oynanması da Beşiktaş için bir handikap olabilir. Şey biraz alıştı. Yani Karagümrük açısından baktığında Karagümrük de Vodafone'da oynamak istiyor. Yani Karagümrük de beraber ortak bu maçı Beşiktaş'ın stadında oynayalım diyor iki kulüpte ama hayır orada
Onun önü alınamaz. O yüzden. Yoksa oynansın.
nasıl?
Önü alınamaz. Herkes benzer taleplerde bulunabilir.
Haksız bir rekabet yaratıyorsunuz. Yani bugün Fenerbahçe o zaman biz şampiyonluk yarışındayız. Niye Beşiktaş'ta diyebilir.
Tabii tabii.
Keza Galatasaray diyebilir.
Evet.
Galatasaray maçını niye Esenler'de oynadı o zaman Karagümrük?
Yok zaten Olimpiyat stadında oynanacak. Hani o artık net olduğu için.
Yani o stadın havası biraz büyük takımlar için handikaplı bir stat.
Hı hı.
Yani şeyden değil.
Coşkuyu bulamıyorsun. Fiziksel koşullar çok kötü. Topun nereye gittiği
Handikaplı.
Evet.
belli olmuyor.
Peki.
Karagümrük bir de iyi takım.
Yani zor bir maç olabilir diyorsunuz Beşiktaş açısından. Peki.
Ya Ezgi, şeyi unuttuk ya. Bu 32 yıl önce bugün Samsunspor kafilesi bir kaza geçirdi.
Evet, evet.
Onlar için bir anıt gibi bir şey açıyor başkanları. Teşekkür ederiz kendisine. O oyuncularımızı da rahmetle analım.
Evet, hatta Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da o anıtın açılışında konuştu bizim programımız öncesinde.
Evet.
Tabii ki biz de bir kez daha analım programımız içerisinde.
Göztepe'ye de Ünal Karaman hayırlı olsun diyelim.
Peki. Şimdi Trabzonspor'la devam edelim isterseniz. Şimdi bay geçtiği haftadan sonra bir beraberlik geldi ve Trabzonspor taraftarları da biraz endişelendi açıkçası bay geçilen haftadan sonra yaşanan puan kaybı dolayısıyla ama dün akşam net bir galibiyet aldı. Gidişatı nasıl görüyorsunuz Selahattin Kınalı? Oradan başlayalım.
Ya, tuğla tuğla inşa ediyor takımı Abdullah Avcı. O yüzden ona zaman tanınması konusunda ben de hemfikirim. Ama dün mesela Konyaspor herkes gibi beni de şaşırttı. Bu kadar dağınık beklemiyordum Konyaspor'u. Bunun nedeni de herhalde ilk 25 dakika çok önde bastılar. Pozisyon